Subliminal mesajların gücünü hiç merak ettiniz mi? Bilinçaltınıza ulaşan bu gizemli bilgiler, davranışlarınızı etkileyebilir. Gürültü ve dikkat dağıtıcı unsurlar, bilinçaltınızı etkileyebilir. Peki, bu durum nasıl gerçekleşiyor? Beynimiz karmaşık bir yapıya sahip. Bilinçaltı mesajlar bu karmaşayı etkileyebilir. Meditasyon, bilinçaltınızı temizlemenin harika bir yoludur. Bu süreçte subliminal mesajlardan faydalanabilirsiniz. Subliminal mesajlar genellikle ses iletimiyle sunulur. Bilinçaltınıza ulaşmanın etkili bir yoludur. Bu mesajlar, görüntüler, sesler ve kelimeler şeklinde olabilir. Hızlı bir şekilde geçiş yaparak etkileyebilirler. Araştırmalar, subliminal mesajların etkili olabileceğini gösteriyor. Ancak herkes için aynı sonucu vermeyebilir. Kendinizi geliştirmek için subliminal mesajları kullanabilirsiniz. Olumlu düşünceleri güçlendirir. Reklam ve medya, subliminal mesajları sıkça kullanır. Bu, bilinçaltınızı etkileyebilir. Sonuç olarak, subliminal mesajlar bilinçaltınızı etkileyebilir. Ancak, bu gücü nasıl kullandığınız önemlidir.